Sevgili izleyenler, ben Erdoğan Demir. Şu anda Çamlıkent Özgün Yapı arkasında bulunan eski Keşanspor halı sahasındayız. Biliyorsunuz burası 2003 yılında açılmış, hizmete açılmış ve Keşanspor'a da bir gelir kaynağı için büyük umutlar yaratmıştı. Ama şu anda benim de yönetimde bulunduğum dönemde yapılan bu halı saha ve Güray Koşan'ın başkanlığı döneminde yapılan bu halı sahanın durumunu gördüğüm zaman gerçekten yürek parçalayan bir halde sevgili izleyenler, şu anda görüyorsunuz. O dönemde Keşan Belediye Başkanı olan Sayın Mustafa Ürek ve 4. Mekanize Piyade Tugay Komutanı olan Sayın Mustafa Kemal Tutkun Paşa'nın katkılarıyla tamamlanan bu halı saha daha sonraki yönetimlerin ilgisizliği sonucu işte bu hale geldi. Ve şu anda buradan bunları üzülerek sizlerin ekranlarına taşıyorum sevgili izleyenler. Gerçekten burada büyük emek, büyük mücadeleler verilmişti. Ama maalesef halı sahanın son hali bu. Bir anlamda burası şu anda bir ardiye gibi kullanılıyor. İşte belediyenin bazı malzemeleri saha içerisinde. Yani gerçekten yüreğim sızlıyor bunları sizlere anlatırken. Burada az maçlar oynanmadı. Kupalar yaptık. Festival kupaları yapıldı. Ben de o dönemde belediyede çalışıyordum. İşte görüyorsunuz, gerçekten yüreğim sızlayarak maalesef bunu sizlere aktarıyorum sevgili izleyenler. Bu arada Sayın Mustafa Ürek ve Sayın Mustafa Kemal Tutkun Paşa'mız da bu görüntüleri eğer izliyorlarsa mutlaka çok üzülecekler. Onların da katkıları vardı bu sahada. İşte şu anda sahanın içerisinde bir giriyoruz, geziyoruz sevgili izleyenler. Saha denecek bir hali yok tabii ki zaten. Keşanspor yönetiminin ilgisizlikleri gerçekten bu sahayı bu noktaya getirdi. Ben buradan bir özür dileyeceğim. Mustafa Kemal Tutkun Paşa'mız işte bu sahanın Keşanspor'a gelir getireceği için büyük destekler vermişti. Komutanımız demişti ki bu sahaya iyi bakın. Onu buradan özür diliyorum kendisinden. Maalesef böyle bir görüntüyü sizlere ve onlara iletiyorum. Gerçekten buradan da bir özrü iletmek istiyorum. Maalesef bunu başaramadık. Keşanspor yönetiminin ilgisizliği ve alakasızlığı, yönetiminin demeyelim, yönetimlerinin diyelim belli bir sürede maalesef işte sahayı bu noktaya getirdi sevgili izleyenler. Şu anda üzülerek ben de yüreğim parçalanarak bu sahanın içerisinde geziyorum. Çünkü burada hakemlik yaptık, futbol oynadık. Mahalle gençleri burada Keşanspor'a gelir elde etmek için Maçlar yaptılar, geldiler. Gecede 4-5 maç yapılıyordu. Ama maalesef şu anda burasını Keşanspor kaybetmiş oldu. Tabii bunun altında çeşitli nedenler var. Buraya yol yapılacak deniyor falan filan. Bunlar nedeniyle ilgisiz kaldı Keşanspor yönetiminin de açıklanıyor ama ya keşke bu yol başlayana kadar böyle bir çalışma gerçekten olacak mı olmayacak mı? Biz bunu yaparken de, bu sahayı yaparken de hep bu laflar vardı. Ama halı saha yapılması için bizler burayı aldık o dönemde Güray Koşan'ın başkanlığı döneminde ben de yönetimdeydim. Ama biz bunu maalesef daha sonra Keşanspor olarak burayı geliştiremedik ve son noktada bu durumda sevgili izleyenler. İşte sizlere içim, yüreğim parçalanarak buraya emeği geçen bir insan olarak gerçekten üzülerek bu görüntüleri sizlerin ekranlarınıza taşıyorum. Bilmiyorum niçin böyle bir durum oldu. Umarım ki o dönemdeki Keşanspor yöneticileri bu konuda bir açıklama yaparlar. Tabii ki hiçbir zaman kötü olan şeylerin hiçbirinde hiçbir Keşanspor yönetiminin eleştirilere cevap verdiği veya görülmemiş ama ben biliyorsunuz yıllarca Keşanspor'un kötü idare edildiğini söyledim. Kulüp 6 yıl, tam 6 yıl liglere katılmadı. Ben kulübün kötü yönetildiğini ve ileride daha kötü günler göreceğini söylediğim zaman Erdoğan Demir Keşanspor düşmanı ilan edildi. Ne yapalım, sağlık olsun. Ben Keşanspor'un her zaman yanında olan bir ismim. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ben sadece kötü gidişatı uyarmak için tabii ki doğru ve açık yüreklilikle her şeyi söyledim zamanında. Ve bugün de bu manzarayı gerçekten sevgili izleyenler yüreğim parçalanarak sizlerle paylaşıyorum. Burası Özgün Yapı'nın hemen arkasındaki Keşanspor'un halı sahası idi diyelim. İşte son görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Gerçekten bunu izleyenler ve burayı bilenlerin de yüreğinin sızladığına inanıyorum. Onlar da bu manzaraya mutlaka üzülüyorlar. Önemli olan bizler o dönemde Keşanspor'a kalıcı gelirlerin oluşması için gerçekten elimizden geleni yapmıştık. Ama maalesef biz bunun kıymetini bilemedik sevgili izleyenler. Tabii ki Keşanspor mazisi olan ve Keşan'ın şehrin takımı olan bir kulüp ama şehrin takımı olan bir kulübün de böyle yönetilmemesi ve böyle bir tesise de yeteri kadar sahip çıkması gerekiyor olduğuna inanıyorum. Ama maalesef biz buna Sahip çıkamadık. Yine Keşanspor'un adını taşıyan bir düğün salonu var. Yıllarca yıllarca biliyorsunuz başkalarına verildi. Başkası işletti, kulüp işletmedi. Bu da büyük bir yanlıştı. 3. ligde olan Keşanspor bugün işte bu sene 1. amatörden süper amatöre çıktı. Nehir Gergin başkanlığındaki yönetimle. En azından kulüp faaliyete geçti. Bu da önemli bir nokta. Çünkü 6 yıldan bu yana ve son geçen yılda pandemiden dolayı biliyorsunuz maçlar yapılamamıştı. Buradan Sayın Nehir Gergin'e Aslı ve yönetimine de işte buradan bu manzarayı iletmek istiyorum. Belki onların yapabileceği bir şeyler olur. Sayın Gergin, buradan size bunu duyurmak istiyorum. Siz tabii ki bu halden sonra geldiniz bu kulübün başına ama bu saha ile ilgili umarım yönetim olarak da bir çalışma yaparsınız ve Keşanspor'a kalıcı gelir elde etmek amacıyla çeşitli çalışmalar yaparsınız. İşte şu anda da Keşan Belediyesi'nin çeşitli malzemeleri de buradan alınıyor sanırsam, taşınıyor veya çıkan malzemeler buraya getiriliyor. Bir depo olarak kullanılıyor halı saha sevgili izleyenler. Gerçekten benim açık yüreklilikle söylemek istiyorum ki yüreğim sızlayarak bu görüntüleri ekranlara getiriyorum. Keşke böyle bir tesisi değil de bizden sonra, bizim yönetimimizden sonra daha da güzelleşen bir tesisi sizlerin ekranlarına bugün taşıyabilseydik sevgili izleyenler. Ama maalesef gerçek bu ve Keşanspor halı sahasının son acıklı hali maalesef bu sevgili izleyenler. İşte görüyorsunuz, sahanın halıları gitmiş. Bir daha zaten hiçbir değişiklik yapılmadı bizim yaptığımızdan, halı sahayı açtığımızdan bugüne, bizim dönemimizden bugüne. İşte şu anda da görüyorsunuz halı sahanın halısı kıvrılmış, bir kenara atılmış maalesef. Orada yine bir çift, bir tek ayakkabı kalmış. O sahaya ait. Belki de bu sahada mücadele eden bir sporcu kardeşimize ait bir ayakkabı da burada kalmış. İşte gerçekten iç açıcı olmayan manzaralar ve üzücü bir manzara. Ben Erdoğan Demir, Keşanspor halı sahasından bu manzaraları sizlere getirirken gerçekten yüreğim sızlıyor sevgili izleyenler. Çünkü bu sahada hepimizin çok büyük emeği vardı. Özellikle yine o dönemdeki Sayın Belediye Başkanı Mustafa Yürek ve özellikle yine Sayın Mustafa Kemal Tutkun Paşam'ın, o zaman 4. Mekanize Piyade Tugay Komutanı olan Mustafa Kemal Tutkun Paşam'ın da çok büyük emekleri vardı. Paşam'dan gerçekten bir kez daha özür diliyorum paşam. Maalesef, maalesef, maalesef Keşanspor halı sahası sizlerin var ettiği halı saha bu noktada paşam. Sizlerden çok çok özür diliyorum.
Keşke özür dilemeseydim. Çok daha iyi bir görüntüyü sizlerin ve spor severlerin, Keşanların ekranlarına taşıyabilseydim. Evet sevgili izleyenler, işte Keşanspor halı sahasından yaptığımız canlı yayınımız burada sona eriyor. Ben Erdoğan Demir. Hepinize iyi günler diliyorum. Esen kalın. Benim Keşanspor'la ilgili de birkaç cümle etmek istiyorum yayını kapatmadan önce. Umarım ki Keşanspor eski Keşanspor'a döner. Eski Keşanspor tekrar o şehrin sahiplendiği, herkesin katkı yapmak için elinden geleni yaptığı bir kulüp haline gelir. Ve Keşanlılar kulübe üye olurlar, katkı sağlarlar. Ama buradan şunu da maalesef ki söylemek zorundayım. Keşanspor'un da, Keşanspor, bugünkü Keşanspor yönetiminin de Sayın Nehir Gergin'e de iletmek istiyorum. Bir üye çalışması için bir an önce harekete geçmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü şehir kulübe üye olarak destek olur. Şehir spor severler kulübün sahibi olmalılar bence ve kulübe üye olmadan maalesef kulübe destek olunamıyor. Tabii ki olunur ama herkes kulübe destek olur. Şu anda edindiğimiz bilgiler kadarıyla Keşanspor'un yaklaşık 100'e yakın üyesinin olduğu bilgilerini aldık. Yani koskoca Keşan'da Keşanspor'un 100 üyesi mi olur sevgili izleyenler? Bunu gerçekten buradan merakla soruyorum. Çok kötü bir dönem geçiren 6 yıl, tam 6 yıl Edirne liglerine dahi katılamayan Keşanspor'un yeniden tescil edilmesinde de zaten bir sürü şeyler konuşuluyor. İki tane kulübün olduğu, Futbol Federasyonu'nda iki Keşanspor kulübünün gözüktüğü, yeni tescilli kulübün eski Keşanspor olmadığı da maalesef söylenenler, söylemler arasında bazıları bunları da dile getiriyor. Kulübün de, Keşanspor Kulübü yönetiminin de bu konuda umarım Keşanlıları, Keşanlı spor severleri tatmin edecek bir cevap vermesi gerektiğine de ben inanıyorum. Biz her zaman Keşanspor'un yanında olan biri olarak ben şahsım adına şunu söylüyorum. Ben hiçbir zaman Keşanspor'un düşmanı olmadım. Keşanspor'un daha iyi yerlere gelebilmesi için yanlışlarını dile getirdim. Gerek kendi sitemde Keşan Postası'nda yaptığım Spor Zamanı programında, gerekse Keşan FM'de yaptığım yine Spor Zamanı programında bunları hep dile getirdim. Ama ben maalesef ki bazıları tarafından kulübün düşmanı olarak bile ilan edilme cesaretini gösterdiler benim adıma. Bana böyle bir ithamda bulundular.
Ben buradan bir şey söylemek istemiyorum. Erdoğan Demir'in ne kadar Keşansporlu olduğunu umarım ki bütün Keşanlar bilir ve onlar buradan belki gerekli cevabı yeterli söyleyeceklerini söylerler. Keşanspor tabii ki diğer kulüpler de bizim kulüplerimiz ama şehrin ismini taşıyan Keşanspor tabii ki önemli bir kulüp ama keşke bugünlere düşmeseydi diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Esen kalın. Ben Erdoğan Demir. Hepinize Keşanspor'un bu halı sahasındaki üzücü görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum ve iyi günler diliyorum. Tabii ki nasıl iyi olacağız diyorsunuz, biliyorum. Bu görüntüleri izlerken Keşanspor adına nasıl iyi olacağız diyorsunuz. Ama inşallah iyi günler yakında gelir. Çok daha iyi bir noktaya kavuşur Keşanspor. Hepinize iyi günler diliyorum. Esen kalın.